Samsun'da iki yaşındaki bir çocuk otoparkta unutuldu. Cumhuriyet Meydanı kapalı otoparkında görevliler otopark içerisinde gezen bir çocuk fark etti. Çocuğun ailesini bulamayan otopark görevlileri durumu yüz on ikiye bildirdi. Olay yerine gelen Samsun Emniyet Müdürlüğü Çocuk Şube Müdürlüğü ekipleri çocuğu teslim aldı.
Başka araba, başka araba.
Yapılan çalışmalar sonucunda çocuk polis ekiplerince ailesine teslim edildi.
Hadi bay bay. Hadi ağlama.